Sevgili hayırseverler, Afrika Çad'da Tebessüm Derneği olarak su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Şu anda başkent Encemine'ye yaklaşık 500 kilometre mesafede Ati bölgesinde Lamka köyündeyiz. Bu köyde 200 kişi yaşamakta. Ve şu anda burada Abdullah Tanrıverdi ve aile fertleri su kuyusunun açılışındayız. Yapandan, yaptırandan, vesile olandan Allah razı olsun. Allah kabul etsin hayırlarını. Burası Sahra Çölü'nün altında bir köy. Burada insanlar kendi imkanlarıyla yetiştirmiş oldukları çeşitli bitkileri var. Darıya benzeyen bir bitki var. Onu yetiştiriyorlar. Onu belli kısmını öğütüp un, ekmek yapıyorlar. Bir kısmını da çorba ve lapa olarak, pilav olarak tüketiyorlar. Peki su kuyusu gelmeden önce neler yapıyorlardı? Her gün kilometrelerce yol yürüyüp açık vadi sularından veya kendi imkanlarıyla açmış oldukları kuyulardan faydalanıyorlardı. Ancak o kuyular bakterili ve hastalıklı sular. Dolayısıyla Afrika'da zaten en fazla hastalık görülen ülkeler Afrika başta geliyor ve burada sıtma, tifo, dizanteri gibi hastalıklar meydana geliyor. Ebola gibi ve bunların asıl kaynağı kirli sular. Ve bu kirli sulardan dolayı insanlar hasta oluyor. Maalesef burada hastane, sağlık ocağı, eczane vesaire olmadığı için insanlar derdine derman olamıyor. Eğer vücutları güç yetirip hastalığı atlatırsa atlatıyor. Yoksa maalesef hayatlarını kaybediyorlardı. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada 2.2 milyar insan hala temiz su sıkıntısı yaşamakta. Buna bağlı olarak her yıl 1 milyon insan ise hayatını kaybetmekte. İşte ölümlerin birçoğu da bu coğrafyalarda gerçekleşmekteydi. Ama elhamdülillah bizler sizlerin sayesinde buralara ulaştık ve bu insanlara su kuyuları açıyoruz ve onların inşallah şifa bulmasını sağlıyoruz. Aslında burada sadece bir su kuyusu açılmıyor. Sizler sadece burada bir su kuyusu açtırmadınız yani. Siz aslında buradaki insanlara umut oldunuz, şifa oldunuz, tebessüm oldunuz. Neden umut oldunuz diyorum biliyor musunuz? Çünkü bu insanların kendi devletlerinden bir beklentisi yok. Çünkü kendi devletlerinin diplomatları bile bu ülkeye, buralara gelmiyorlar.
Ama kilometrelerce, binlerce kilometre öteden kalkıp sizlerin bağışlarını bizler buraya getiriyoruz, bu insanlara ulaşıyoruz. Dolayısıyla bunlar biz buraya geldiğimizde umutla bekliyorlar bizi. Ve şu anda biz buraya su kuyusu açtık. Hepsi geldi, toplandı. Umutla bu su kuyusunun açılışını bekliyorlar. Çünkü belki de hayatları boyunca hiç göremeyecekleri bir hizmet geldi buraya. O yüzden akşam vakti onları da çok bekletmek istemiyorum. Bidonlarını getirdiler. Akşam sularını alacaklar. Heyecanla bekliyorlar. O yüzden bekletmeden açılışta geçelim istiyorum. Ama tekrardan Abdullah Tanrıverdi ve aile fertleri adına çok çok teşekkür ediyorum. Hiç bilmediğiniz bir coğrafyada, hiç tanımadığınız bu insanlara böylesine güzel hayır yaptığınız için Allah sizden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. İnşallah kuyumuzun açılışına geçelim. Ya Allah! Bismillah! Maşallah, maşallah. Maşallah.